Beraber internet kafeye gitmişliğimiz var. Bu da şu an ilk olarak burada itiraf ediyorum diyebilirim. <laughs> Yani ailem bunu bilmiyordu mesela. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fanusumda Ne Var programıyla karşınızdayız. En kalabalık kaç kişiyle iftar yaptın? Yani zaten doğulu bir ailenin çocuğu olduğum için açıkçası kalabalık olmayan bir soframız olmadığından yaklaşık bir 20 kişiyle falan yapmışımdır. Aile içerisinde bu şekilde ama iftar çadırında tabii ki de belki yüzlerce kişiyle iftar yapmışlığımız var. Evet. Yani sıra beklemişliğimiz tabii ki de var. Teravih ile ilgili anınız var mı? Tabii ki de var. Olmazsa olmazlardan. Teravih arkadaşlarımızla beraber teravihe gideceğiz şeklinde çıkıp beraber internet kafeye gitmişliğimiz var. Bu da şu an ilk olarak burada itiraf ediyorum diyebilirim. <laughs> Yani ailem bunu bilmiyordu mesela. Tabii çıkışta namaz sonrası aile büyüklerimi karşılamıştım. İşte siz arka saflarda mıydınız falan yine muhabbeti olmuştu biraz. Yanlışlıkla oruç açtın mı? Olduysa ne yaptın? Olduysa tabii ben bunu fark ettiğimde biri bana hatırlatmıştı. Hatırlatan kişiye keşke biraz daha geç hatırlatsaydın şeklinde bir şeyde bulunmuştum. Yani aslında çok hani büyük bir şey değil ama su içmiştim yani. Bayağı susamıştım. Şöyle oldu o da. Arkadaşlarımıza küçük yani 6 yaşındayken oyun oynadık. Daha sonra eve geldiğimde epey yorulmuş, terlemiş bir şekilde direkt sürahiyi şöyle kafamdan aşağı boşaltırcasına su içmiştim. Daha sonra sen oruçluydun bir şeyini duyunca da direkt ağzımda kalan suyu ile beraber koşa koşa lavaboya gittiğimi hatırlıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz, sokak iftarlarına katıldın mı? Katıldım. Lise zamanlarımda katıldım. Ve iki iftara beraber katılmıştım. Yani o zamanlar tabii yemek konusunda yani epey bir açtık. <laughs> İki birbirine yakın iftar alanına beraber gitmiştik. Öyle bir anım var. Buradan da iftar verenlere teşekkür ediyoruz. Diğer sorumuza geçelim. İlk orucunu nerede açtın? İlk orucumu aile evimde açtım. Hep beraber kalabalık bir sofrada o ilk lezzeti tattığım zamanlar.
İlk orucunu ne zaman tuttun? İlk orucumu 6 yaşımda tuttum. 6 yaşımda yani çocuk orucu zaten. Hani öğlene kadar tutup öğleden sonra iftarı açıyorduk. Güzeldi. Çocuk kalabilseydik keşke. Diğer sorumuz da son sorumuz. İlk orucunda heyecanla beklediğin yemek neydi? Açıkçası karpuz hastası olarak ilk yemek değildi, direkt karpuz istiyordum. O sıralar yani yemekte çok muhabbetimiz yoktu. Ama karpuz olmazsa olmazdı yaz sıcaklarında. Yani bu sene maalesef kışa denk geldiği için pek karpuz göremeyeceğiz gibi. Biraz kırgınlık var. Gördüğünüz gibi fanusumuzdaki sorular bitti. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.
Ki dışarıdaki iftarları biz daha çok beğenirdik. Malum öğrencilere yemek yapmak zor gelir haliyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Fanusumda Ne Var adlı programın bugünkü konuğu ben Ensar Furkan Ağdaş. Dilerseniz sorulara başlayalım. İlk sorumuz, en kalabalık kaç kişiyle iftar yaptın? Sanırım Kastamonu'da ilk orucumu açtım. En kalabalık şekilde bir çadırdaydı. Yaklaşık 1000 kişiyle bir orucumu açmıştım. Bayağı renkli bir anım olmuştu. Yanlışlıkla oruç açtın mı, olduysa ne yaptın? Yanlışlıkla orucumu açtım. Muhtemelen 8 yaşında falandım. Tam hatırlamıyorum, emin değilim. Öğleden sonra bir yaz günüydü. Orucumu çikolata yiyerek açmıştım. Ailemden gizli bir şekilde. Ve bunu kimseye <laughs> bahsetmeden, belli etmeden devam ettirmiştim. Güzel bir tatlı bir kaçamak olmuştu. Üçüncü soruya geçelim. Teravih ile ilgili anınız var mı? Teravih ile ilgili anım var. Bu da Kars'ta geçmişti. İlk teravihimdi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. İlkokul arkadaşlarımla birlikte teravihe gitmiştik. Ve orada çok gülüyoruz, çok gırgır şamata çıkartıyoruz diye cemaatin namazını bozuyoruz diye bizi dışarı atmışlardı. İlk teravih anım da böyleydi. İlk orucunu nerede açtın? Bu da Kars'ta ailemle birlikteydi. İlk orucum yaklaşık o da 5-6 yaşlarında idi. Öğleden sonraydı. O şekilde.
Bir sonraki sorum. Sokak iftarına katıldım mı? Sokak iftarına da katıldım. O da Kastamonu'da bir sokak arasında olmuştu. Yaklaşık bir 500 kişiyle. Ki dışarıdaki iftarları biz daha çok beğenirdik. Malum öğrencilere yemek yapmak zor gelir haliyle. Bir sonraki sorum. İlk orucunu ne zaman tuttun? Bu da az önce yanıtlamıştım sanırım. 5-6 yaşlarımda öğlene kadar tutmuştum. İlk orucunda heyecanla beklediğin yemek neydi? Bunu tam hatırlamıyorum. Yalan olmasın ama erik diye aklımda kalmış. Tuzlu bir erik. Sorular bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Aslında bir kere arkadaşla galiba açık alanda iftar veriyorlardı. O zaman yapmıştık ve bayağı kişi de vardı. Bir 500-600 kişi vardı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Fanusumda Ne Var adlı programa hoş geldiniz. Dilerseniz sorulara başlayalım. İlkini çekeyim hatta. İlk orucunu ne zaman tuttun? İlk 11-12 yaşlarında tekne orucu deniyor galiba. Onu tutmuştum. Sabahtan öğlene kadar. Aslında tam tutmak istiyordum. Ailem çok da izin vermedi. Öğlene kadar tutsan yeterli dedi galiba beni düşündüklerinden dolayı. 15 yaşında da ilk orucumu tutmuştum ve full tuttum yani eksiksiz. Teravih ile ilgili anınız var mı? Var. Yani anı derken aslında bayağı gittim. Çok gittim cidden. Babamla falan çok gidiyordum. Bayağı uzun sürüyordu. Onun dışında şey olmuyordu. Hatta küçükken diyordum babama ne zaman bitecek falan diye. Onun için de herhangi bir anım olmadı. İnşallah bu sene yine gideceğim. En kalabalık kaç kişiyle iftar yaptın? En kalabalık aslında bir kere arkadaşla galiba açık alanda iftar veriyorlardı. O zaman yapmıştık ve bayağı kişi de vardı. Bir 500-600 kişi vardı. İlk orucunu nerede açtın? İlk evde açmıştım. Hani çok da farklı bir yer olmadı açıkçası. Yanlışlıkla oruç açtın mı? Olduysa ne yaptın? Evet, bu benim çok kez başıma geldi. O zaman 15 yaşındayım. Dediğim gibi artık full tutmaya başlamıştım.
Ve yanlışlıkla bisküvi yedim. Ondan sonra o zaman da artık bozuldu diye orucumu yani artık tamamen bozmuştum. Aslında yanlış, çünkü sonradan öğrendim ki yanlışlıkla açtığın halde yesen herhangi bir şey olmadığını fark ettim. Söylemişlerdi. Böyle bir anım var yani, oldu, çok oldu. Bir keresinde su içmiştim, sonra tekrar unuttum. İlk orucunda heyecanla beklediğin yemek neydi? Ya bende aslında çok fazla acıkma durumu pek olmuyor da susama oluyor. Dışarıda olduğum zamanlar genelde susuyordum çünkü sürekli hareket et, yürü, koş falan. Ama evde durduğum zaman da acıkma oluyordu. Genelde beklediğim yemek <laughs> herhangi bir yemek olmuyordu yani. Hani genelde çoğu yemeği severim. Sokak iftarlarına katıldın mı? Evet, katıldım. Az önce de belirtmiştim zaten. Dediğim gibi bir açık alanda böyle çadır tarzında bir yerdeydi. Bir 500-600 kişi vardı ve her gün, Ramazan'ın her günü oluyordu. Bir vakıf tarafından düzenlenen bir iftar yemekleri oluyordu. Katıldık. Arkadaşlarımla beraber katılmıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Programımıza katıldığınız için teşekkürler.